Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba Sıla. Arkadaşlar merhaba. Bakın burada
Anne elime hep yapıştı. Biraz yardım eder misin bana?
burada ne yakaladım arkadaşlar? Sıla'yı e, slime oynarken yakaladım. Neden yapışıyormuş eline onlar bakayım?
Çok yapışık ya.
Hmm, bir elleyeyim bakayım. Ben de dur kıvamına bir bakayım. Bir dakika şimdi.
Ama şöyle yapar.
Hmm, öbürünü aç bakalım. Burada bir slime'ımız daha var arkadaşlar.
Ama başlamıyor hiç.
Nasıl açılmıyor? Kapağı mı açılmıyor?
Hı hı.
Uğraştın mı açmak için?
Ay! Ay, ay.
Sıla ne <laughs> yaptın? Sıla batırdın her tarafı Sıla. Neden sessiz konuşuyoruz arkadaşlar? Çünkü Mira uyuyor. Ee, sabah çok erken bir saatte kalktı. yedide kalktı arkadaşlar. Öğlen gidiyoruz okula aslında biz ama yine de çok erken saatte kalktı. Ben de uyuması gerektiğini söyledim fakat uyumadı bir türlü. Sıla'yı da yani uyutmadı.
Ama benim hala uykum gelmedi.
O yüzden uyuyor şu anda Mira. Eğer bizi böyle slime oynarken yakalarsa gelip çok kızar bize, değil mi? Değil mi Sıla? Gerçekten kızar bize. Benim şu elimdekini de alır mısın anneciğim? O bayağı, bu niye böyle oldu? Bayağı bir bulaştı. Ben şunu e, bir hepsini şöyle bir elime alıp şey yapayım slime, tamam mı? Arkadaşlar tekrar döneceğiz size.
Ne bilmiyorum.
Oynayabilirsin anneciğim. Arkadaşlar geldik.
Geldi mi?
Ha? Otur otur oraya. Otur.
Ama kıyı gelirse.
Gelmez gelmez. Arkadaşlar bakın bu slime'ı da böyle koyduk. Akıyor. Bayağı bir akışkan bu slime. Mira, şey Sıla'daki fazla akışkan değil. Şöyle tekrar yapayım. Simli bu. Bunun simi biraz diğerine de karıştı zaten. Sıla seninkisine de karıştı değil mi sim? Evet. Hop gene yapıştı. Bakın arkadaşlar bayağı bir akışkan bu.
Ay Allah.
Bakalım kaydırağımızdan aşağıya. Oo, akacak mı?
Ay sen bir bak.
Bırakmak istiyorum fakat bırakamıyorum arkadaşlar. Bakın. Neyse şöyle elimde tutayım da elimden de aksın. Evet. Yavaş yavaş aşağıya doğru. Perdeye yapıştırıyorsun tatlım, böyle gel. Evet bak buradan akıyor Sıla. Şöyle yakından göstereyim, hareketli şu anda.
Anne sen şimdi bir kapat.
Efendim.
Sonra tekrar bakın.
Hayır.
Arkadaşlar bakın.
Bak elime de bayağı yapıştı.
Sesi dinleyin arkadaşlar bakın.
Sıla çok tatlı oynuyorsun slime'la. Evet buraya bakalım bakalım. Yavaş yavaş aşağıya doğru gidiyor. Elimdekiler de böyle. Bakın.
Seninkisi yapışmıyor değil mi Sıla eline?
Hı hı.
Seninki de akar mı acaba böyle koysak? Hı? Seninki de akar gibime geliyor ama.
Akıyor anne, akıyor.
Şöyle yanına koyalım mı? Gel bak şu boş yerden de sen akıt istersen.
Anne bak şimdi. <clears throat> Anne şimdi bak nasıl akacak.
Evet evet. Getir buraya o zaman. Bunun yanına getir. Ben şunu şöyle.
Anne şunu bir ye.
Dur dur. Şunu.
Anne şunu ye.
Ay. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Mira geldi. Bakın uyandı.
Anne.
Ben size dedim arkadaşlar. <laughs> Miracığım biraz daha uyusaydın.
Anne ben nasıl yapacağım?
Tamam tatlım gel sen de yap.
Anne.
Hadi gel sen de yap bizimle slime. Neden üzülüyorsun? Tamam gel. Gel bir tanem, üzülmene gerek yok. Da çok yapışkan ama Mira. Yapışmasın eline falan.
Tamam.
Nasıl yapacaksın? Ee, Sıla onu da buraya koyalım. Sıla.
Kaçma. Al, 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 kaç.
Artık yüksek sesle konuşabiliriz arkadaşlar çünkü.
Ay, ay.
Ay çok yaşa tatlım.
Anne ama ben de nasıl yapacağım?
O zaman birazını versen.
Anne ben yapamıyorsun vermiştim.
E...
Anne bu almadı ki.
O zaman buradan bir akıtalım bakalım akacak mı? Getir buraya. Bir deneyelim ama Sıla'cığım. Bak bu akıyor yavaş yavaş. Gidiyor aşağıya doğru. Şuraya koy bir tane. Getir şuraya. Sıla merak ediyorum. Getirir misin?
Aa, bir çıktı.
Evet. Orbez de var içinde onun.
Kaçım. Bak.
Ver bana bir dakika. Sıla ver bana, şu elimdeki de çıkmıyor.
Önce ben yapacağım. Ben yapacağım.
Ama benim elimdeki de ona yapışsın. Çıkmıyor çünkü. Şu elimdeki... Dur öyle değil. Sen bırak. O bayağı yumuşamış zaten bu da. Dur şimdi. Bakalım elimdekiler.
Ben, ben sana yardım edeyim mi?
Evet yardım et tatlım bana.
Anne ama ben ne yapacağım?
Gel sen de o zaman buna karıştır onu. Buradan akıtalım hepsini.
Ay ay.
O zaman
Ben de sana yapacağım.
biz slime yapmadık. Bunlar hazırdı zaten.
Anne yapma.
Yapma.
Ay, o neden bunlar burada?
Biz bunu arkadaşlar çok önceden yapmıştık. Hatırlıyor musun Sıla? Şey Mira.
Anne bunu kardeşim mi yaptı?
Efendim?
Bunu kardeşim yaptı.
Yok yok. Bunları çok önceden yapmıştık. Biz hatırlamıyor musun?
Ama şimdi bunu şimdi
Anne bir şey diyeceğim.
Tamam.
yapıştırayım onu.
Hayır, bunu kardeşim yaptı ya.
Bu haz- pembe hazır slime. Anneciğim.
Dur ben bunun kıvamını önce bir getireyim.
Koy buraya. Kıvamında bence şu anda Sıla'cığım. Fazla uğraşma. Uğraştıkça yapışıyor çünkü.
Anne biraz daha ama yapıcı koydu şimdi. Anne o zaman bu, bunlar neden burada? Kardeşim bunu şimdi oraya yapıştı.
Mor, mor vardı onun içinde.
Ay bak bu da moydu bak.
Getir getir buraya koy.
Bu da moydu.
Getir hadi akıtalım.
Ay bak bu açık moydu.
Tamam kıvama geldi.
Anne bu açık mor.
Evet koy bakalım. Artık koymanı istiyorum lütfen ama.
Anne ama dur tam kıvamına gelmedi.
Geldi kıvamına aşkım benim geldi. Bu gidiyor çünkü. Bununla bakalım hangisi önce gidecek.
Anne ama bu yapışacak şimdi.
Bir şey yapışsın yapışsın bir şey olmaz. Hangisi önce gidecek? Dur şöyle şöyle dağıtarak koy.
Bu gidecek.
Öyle mi? Bakalım.
Açayım şöyle bir.
Şöyle, aa yok bu fazla kay, böyle akmayacak gibi bence. Bence o akmayacak.
Evet.
Değil mi? Hı, akmayacak. Hayır arkadaşlar bu akmıyor.
Anne ben bunu besleyeceğim ama.
Tamam.
Ama şimdi çok yapışık.
Bir daha akıt o zaman. Bir daha akıt.
Aa!
Ama çok güzel oldu rengi ya. Değil mi? Simli simli parlak parlak ne kadar güzel oldu.
Ama anne ben, o benim siyahımdı.
Tamam sen, sana da verelim azıcık. Sen de karıştır ona. Gel. Olur mu? Dur şunu şöyle. Sen de karıştıracak mısın? Baksana rengi çok güzel oldu. Gel sen de karıştır.
Hadi gel. Kardeşim sen bunu al, ben bunu alayım, tamam.
Yo yo sen de bundan kopar ona karıştır sen de. Aynı böyle olacak zaten.
Dur kıvamlı.
Her yer slime oldu arkadaşlar.
Aa, pembe mi çıktı?
Evet karışmadı iyice o yüzden. Karıştır karıştır karıştır.
Arkadaşlar ben böyle yap.
Üstüne sürmeden ama.
Arkadaşlar ben, ben böyle yapıyorum için bu çıkıyor.
Evet.
Siz, siz de öyle yapın, bu çıkar. Şu oynuyorsunuz.
Evet. Onu e, Sıla keşfetti. Slime elimizden nasıl çıkar?
Arkadaşlar elinize yapışıyorsa böyle yapışacak.
Biz bu arada arkadaşlar Mira'nın ilaçlarını kullandık değil mi Mira?
Evet.
Ben de biraz şey...
Ben...
Mira çok ağladı arkadaşlar.
Ama ama bir şey yokmuş.
İlacı... <laughs> Mira çok ağladı arkadaşlar. Acıtacağını düşündü. Ee, sprey şeklinde, burun spreylerine benziyor arkadaşlar. Ağzına o aft olan yere sıkıyoruz onu, sıkmamız gerekiyor.
Aa.
Ama evet ama şu anda görünmüyor. Mira çok ağladı. Kaçacak delik aradı resmen evin içinde. O kaçtı ben kovaladım. O kaçtı ben kovaladım. En sonunda ikna oldu.
Evet. Zaten ben de korkmadım.
Evet.
Şaka. Şaka şaka.
Sonra e, neden ağladığını o da anlamadı. Çünkü gerçekten hiç bir acıtmıyor değil mi? Yani
Sana ağzıma bak sıktı.
evet.
Kardeşimin ağzını kendi ağzı.
Biz biz bile yani o sıksın diye hepimiz ağzımıza küçük parçalar ve pıs pıs diye e, sıktık ağzımıza.
Çünkü o, çünkü onu ben sormaz değil ki.
Ama inandıramadık seni yani bir türlü. Bir şey olmayacak, acımayacak diye inandıramadık seni.
Oo.
Evet şimdi o yüzden sabah da erken kalktığı için uyudu biraz arkadaşlar.
Aa, yaptı.
Üstümüze slime sürmeyelim.
Kardeşim ben, ben kıvamını getireyim, merak etme. Kardeşim sen ben şimdi oyna kardeşim, tamam mı?
Kızlar üstümüze slime sürmeyelim lütfen.
Sen ben...
Ha evet kaydıraktan biraz daha akıtalım mı? Bakalım akacak mı? Hepsini birleştir. Öbür pembeyi de birleştir Sıla. Bak üstüne çok dağıttın ama. Miracığım istemiyorum, üstüne çok fazla sürdün. Hemen onu karıştır.
Ya ne yaptın?
Karıştır karıştır, akıtacağız buradan hepsini. Karıştır karıştır, toplayın hepsini yerden.
Şimdi tam yapışık olmadı.
Zaten burada da var biraz.
Anne şimdi tam yapışık olmadı. Gel.
Ama akar o, akar o. O akar. Akışkan olduğu iyice.
Anne elimi, elimi yıkayacağım. Dur. Dur gitme. Ama kardeşim bir dur. Ben bana oynamak istiyorum.
Beraber oynayacaksınız o.
Ama oynadım, ben elimi çıkartmaya çalışıyorum burada.
Öyle mi?
Ama ben de kıvamını getirmeye çalışıyorum.
<laughs> Ya buraya getirsenize kızlar. Getirin hepsini buraya. Getir Sıla'cığım şöyle. Sen de gel Mira.
Okey.
Elindekini çıkarırsın. Dur bakın. Bu akacak evet. Bu akacak. Gerçi ama yukarı yukarı yukarı. Evet akacak bu. Akıyor da zaten. Şelale gibi akıyor arkadaşlar. Da rengi çok tatlı oldu.
Anne dur, elimi yıkamaya geliyorum.
Bakayım ellerine.
Kardeşim şöyle yaparsan çıkar.
Bak bak ben alayım elinden. Dur şunları.
Kardeşim şöyle yap çıkar. Şöyle yap.
Aç parmağını. Aç parmaklarını.
Bak.
Ama da yine yapışıyor.
İyi tamam, sen ellerini yıka gel. Mira ellerini yıkasın gelsin arkadaşlar. Biz slime'ımızı böyle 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 akıtıyoruz. Evet, biz oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.